Garanti Serfiraz Ergun'la aktualiteyi sunar.
Bugün Gaziantep'te Zeugma Müzesi'nin konferans salonunda e, önemli bir adım atıldı ve Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin e, çalışmalarıyla Avrupa Birliği Bakanlığı'nın ve e, Kültür Bakanlığı'nın katkılarıyla Avrupa Birliği'nden on milyon avroluk bir hibe alındı. Ve Gaziantep'te bir Anadolu Arkeoloji Enstitüsü kurulmasının temelleri atıldı. Gaziantep ilk uygarlıkların doğduğu Mezopotamya ve Akdeniz arasında yolların kavşağında bir kent. Tarihi çok eskilere dayanıyor. Roma, Bizans, Hititler, Abbasiler, Haçlılar, Moğollar, Memluklar, Dülkadir Beyliği bu bölgeyi ya istila edip gelip geçmiş ya da yerleşmiş, hükmetmiş. Sonunda da Osmanlılar ve Cumhuriyet'in ilanı. bin dokuz yüz yirmi dörtte Antep il statüsüne kavuştu. Bugün dokuz ilçeli bir büyük şehir. Gaziantep bugün Güneydoğu'nun kültür, tarih ve lezzet cenneti. Kentte on üç müze var. İkisi UNESCO'nun geçici listesinde yer alan beş de antik kente sahip. Yerleşim bölgelerinin altında uzanan katman katman tarih yatıyor. Uzun yıllar önce atılması gereken bir adım atıldı ve bir Türk Arkeoloji Enstitüsü sonunda Gaziantep'te kuruluyor. Enstitünün kurulacağı müjdesini Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep Zeugma Müzesi konferans salonunda Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır'ın ve arkeologların, üniversite profesörlerinin de katıldığı bir toplantıda verdi.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Avrupa Birliği'nden on milyon avro hibe aldı. İki yıl içinde kurulacak olan Arkeoloji Enstitüsü, Anadolu coğrafyasında bilimsel arkeolojik çalışma ve araştırmalar yapacak, kazılardan gelen bilgileri toplayacak, seminerler düzenleyecek ve sonunda tüm arkeoloji dünyasının bilgisine sunulacak bilimsel yayınlar yapacak.
Şu an Türkiye'de bir ilk yapılıyor. En büyük Avrupa Birliği hibe projesi alınıyor ve inşallah, şimdi biraz önce konuşmasında söyledi, en geç iki yıl içerisinde çok güçlü bir enstitüyü, bütün Anadolu coğrafyasını kuşatan, kucaklayan bir enstitüyü hayata geçireceğiz. Bu bizim uluslararası rekabet gücümüzü artıracak Türkiye'nin. Kültür hayatında, turizm hayatında, işte bugün bacasız e, fabrika dediğimiz müzelerin e, bir ve beraber bir şekilde uluslararası boyuta taşınmasını sağlayacak. Kazanan Türkiye ve Anadolu olacak.
Haziran ayında dört yüz yirmi sekiz yerli yabancı kazı başkanının Gaziantep'te katıldığı bir toplantıda Ankara Üniversitesi Profesörü Işın Yalçınkaya, Türklerin de bir arkeoloji enstitüsü kurması gerekir demiş ve bu talebi Başkan Fatma Şahin ciddiye alarak işe koyulmuş.
Geçen yıl yine bu salonda dört yüz elli kazı başkanı bir araya geldi. Onların ortak talebi Türkiye'de bir enstitü yok. Bu kadar muhteşem bir potansiyel var. Bütün medeniyetlerin en zengin dönemi bu coğrafyada Anadolu'da yaşanmış. Ama bir Alman enstitüsü gibi, bir Paris'teki Fransa enstitüsü gibi bir enstitü yok. Bilginin bir havuza toplanması ve buradan uzman desteğiyle bunun çok daha iyi uluslararası boyuta taşınması gerektiği talep edildi. Talep doğru olunca, potansiyel de olunca Sayın Bakanımın ilk bakanlığı döneminde ilk ayıydı. Biz hemen milletvekili arkadaşlarımızla koşturduk. Dedik Sayın Bakanım çok önemli bir iş. Ee, Sayın Bakanım da tabii ilk duyduğunda çok heyecanlandı, çok doğru bir iş dedi. Zaten bu kadar kısa sürede karşılık bulması da yıllardır bu ihtiyacın e, toplanması ve bunun e, sonucu olduğunu gösteriyor. Biz bir aracılık yaptık. Köprü görevi gördük.
Geçen sene Haziran ayında yaptığınız bir, bu sempozyumda yaptığınız bir konuşma sonucu bu hayata geçti. Siz ne demiştiniz orada?
Türkiye'nin bulunduğu coğrafyanın dünyanın sayılı coğrafyalarından biri olduğunu, hatta belki en ayrıcalıklı e, coğrafya olduğundan söz ettim. Ve biz bu kadar büyük bir hazinenin üstünde e, yaşayan bizlerin, kendimizin, kendi topraklarımız üzerinde e, bir e, milli enstitümüzün, bu alanda milli bir enstitümüzün olmayışını büyük bir eksiklik olarak dile getirdim. Yani özetle bu. Ama şimdi görüyorum ki hakikaten e, inanılmaz bir süratle E, iş gerçekleşmeye başladı. Tabii bundan duyduğum mutluluk da belki meslek hayatım boyunca duyduğum mutlulukların en büyüklerinden biri.
Fatma Şahin sekiz ay gibi kısa bir sürede Avrupa Birliği'nden on milyon avroyu enstitünün kuruluş masraflarını karşılamak üzere hibe olarak almış.
Avrupa Birliği projelerinde bütün aldığımız miktarlar hibedir. Ve on milyon euro bu projeye tahsis edilmiştir. Tabiatıyla on milyon euro olarak da düşünmemek lazım. Bu e, para olarak ölçülecek e, bir proje değil. E, anlamı ve getirisi Türkiye'ye kazandıracağı, dünya medeniyetine ve kültürüne kazandıracağı gerçekten paha biçilmez. Ee, İnşallah e, Gaziantep'te başlanan bu Türkiye çapında, dünya çapında bu projenin e, çok başarılı olmasını temenni ediyoruz.
Bunun için nasıl koşullar gerekiyordu? Siz tabii Avrupa Birliği Bakanı olduğunuz için öteki cepheden size sormak istiyorum. Ee, ne koşullar gerekiyordu? Ee, Gaziantep Belediyesi bu koşullara nasıl uyum sağladı?
Şimdi Avrupa Birliği projeleri bakımından belli yöntemler var. Proje yapılır, ondan sonra bu Avrupa Birliği Komisyonu'yla e, konuşulur, mutabakat sağlanır, bütün ülkelerin uygun olması kararı alınır ve ondan sonra da bu noktaya gelir. Normal olarak iki sene süren bir süreçtir o bütün projeler bakımından. Fakat e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız o kadar güzel bir e, konu yakaladı ki bu sadece Türkiye bakımından değil, Avrupa Birliği bakımından, dünya medeniyetleri bakımından, dünya kültürü bakımından herkeste heyecan uyandırdı. Dolayısıyla e, belki de hiçbir projede rastlamadığımız kadar birkaç ay içinde süratle karar verildi ve bugün bu lansmanı yapabileceğimiz noktaya geldik.
Bir Türk Arkeoloji Enstitüsü neden gerekli?
Kazı çalışmalarına, insanlık tarihine yönelik, geçmişine yönelik çalışmaların derlenmesi, toplanması ve bir merkezde toplanması açısından çok önemli. E, çünkü e, ayrıca biz çok sayıda arkeolog e, yetiştiriyoruz. E, bu Türkiye'nin naturasına göre doğru bir şey. Çünkü Anadolu her yerinden uygarlık fışkıran bir e, ülke.
Fışkırıyor.
Dolayısıyla bizim çok sayıda arkeoloğa ihtiyacımız var. Ancak arkeologlarımızı gereği kadar istihdam edecek kurumlaşmamız yok. İşte bu kurulacak enstitüler ileride kaçakçılığı önleyici, kontrol edici, süratli kazı yerlerine süratle müdahale edecek, kaçak kazılara süratle müdahale edecek e, ve bunun gibi birçok faydaları olacak bir şey.
Bugüne kadar siz hangi enstitülerden istifade ediyordunuz?
Yani mesela ben, biz daha çok benim alanımda ben taş dönemi arkeolojisi yapıyorum. Yani ilk Anadolu'nun ilk sakinlerine ilgili araştırmalar yapıyorum. Bu şeyde daha çok biz, ben Fransız Arkeoloji Enstitüsü'nden yararlanıyordum. Yani onun da kütüphanesinden tabii. Yoksa onların bize bir başka şeyi yok. Ancak kütüphane ve bilgi edinme açısından bu şeylerin, e, enstitülerin rolü büyük Türkiye'de arkeologlar için.
Bu enstitüler bizim yaptığımız işlerin bir ayağını oluşturuyor. Yani üniversite mensubu olarak biz nasıl bilimsel anlamda e, arkeolojik verileri ortaya çıkarmaya çalışıyorsak bunları arşivleyen, bunların çok halka mal edilmesini, kullanımının yaygınlaştırmasını sağlayan birimler. Yani burada kurulmak istenen enstitü, Anadolu Arkeolojisi Enstitüsü, bizim e, şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde gördüğümüz yabancıların kurduğu arkeoloji enstitülerinden farklı olarak e, Anadolu arkeolojisini sahiplenecek bir araştırma merkezi olarak karşımıza çıkıyor. Yani kazı politikalarını takip ettiren şu an mevcut olan yabancılara ait olan enstitülerden farklı olarak karşımıza çıkacak.
Siz faydalanıyor musunuz yabancı enstitülerden?
Evet, evet faydalanıyorum. Ben bin dokuz yüz seksen birde arkeolojiye başlamış biri olarak, otuz üç yıldır bu işi yapan biri olarak e, öğrenciliğimden itibaren arkeoloji enstitülerin mevcut e, kütüphanelerinden ve çalışma ortamlarından yararlanmış biriyim. Bu, e, ayrıca da e, ilk arkeolojik kazımı İngiliz Arkeoloji Enstitüsü'nün Adıyaman'da gerçekleştirdiği Tille Höyük'e katılarak yaptım. Dolayısıyla benim için apayrı yeri var arkeoloji enstitülerinin.
Türkiye'de halen yüz on yedi Türk, otuz altı yabancı kazı çalışması sürdürülüyor ve Alman, Avusturya, Amerika, Fransa, İngiliz, Japon ve Hollanda Arkeoloji Enstitüleri bulunuyor. Bu kadar kültür mirası olan topraklarda bir Türk Arkeoloji Enstitüsü bugüne kadar kurulmamış. Fatma Şahin konuyla ilgili bilim adamlarını toplayacak ve çalışmalara başlayacaklar. İki yıl içerisinde Türk Arkeoloji Enstitüsü'nün hayata geçeceğini müjdeledi. Yeri belli mi?
Şimdi birkaç alternatif var. Tabii bunu Avrupa Birliği ile beraber konuşacağız. Biz istiyoruz ki bu enstitü kültürel bir binanın içinde olsun, bir tarihi binanın içinde olsun. Şu an Kendirli Kilisemizin yanında bir e, Atatürk'ün Kurtuluş Mücadelesi'nde gelip balkonunda konuşma yaptığı tarihi bir mekan var.
Şu anda onu rehberlik olarak kullanıyorlar. Şimdi bakanımızla da onu konuşacağız. Biz öyle tarihi bir doku içerisinde bu enstitü kurulsun istiyoruz. Avrupa Birliği uzmanları da gelip yerinde oraya gördüğünde tamam derlerse o tarihi dokunun içerisinde bunu yerleşkesini de oluşturmak istiyoruz.
Şimdi e, aslında tabii bu tür enstitülerin görevi hani bilgiyi toparlamak, bir havuz oluşturmak, bunu yaymak, yayınlar çıkarmak falan. Bazılarının eğitim ayağı da var. Mesela yüksek lisans var mı?
Bunda eğitim ayağı var. Bunda eğitim ayağı var. Şimdi biraz önce Akdeniz'de örnek gösterdiler. Doktorasını yapmak isteyen de burada hayat bulacak. Sergiler, uluslararası büyük sergiler buraya gelecek. Dolayısıyla bir Alman enstitüsünde olan ve bugün başarılan şeyi biz bu bünyeye taşımak istiyoruz. Yani büyük düşünüyoruz.
Peki nasıl fonlayacaksınız bunu? Geliri nereden?
Şimdi zaten yüzde...
Ama bu bir kuruluş herhalde, değil mi?
Tamam, tamam.
Yüzde yetmiş yedisini alacaksınız bu fonu.
Zaten bu belli bir süre sonra kendi kendini büyüten ve besleyen bir hale gelecek. Hiç kimsenin bir şey fonlamasına da gerek kalmayacak.
Tabii. İlave Avrupa Birliği projeleriyle de desteklenebilir. Yani başarılı olmuş bir projeye ona bunu şu, şu şekilde genişleteceğiz, şöyle bir konu ilave edeceğiz diyerek genişletmek mümkündür.
Öyle mi? Diyelim biz yüz on yedi kazı yapıyoruz Türk topraklarında, değil mi?
Evet.
Ee, Türkler yapıyor bunu.
Evet.
Almanlar yapıyor, işte Hollandalılar, bir sürü
Var.
Avusturya.
Avusturyalılar yapıyor, birçok Japonlar var yapıyorlar.
Japonlar var.
Bunların bilgileri de bu havuzda mı toplanacak bizim enstitümüzde, yoksa herkes kendi başının çaresine bakacak? Biz sadece kendi yaptığımız kazılardan mı?
Şimdi zaten bu kadar bilgi başka birinin enstitüsüne gidiyordu. Mesela şimdi Almanlar geliyor. Bizim Dülük Baba'da yabancı bir kaynak olarak enstitüde kaynağını çıkarıyor. Bizim kendi kaynağımızdan oluşturduğu bilgiyi kendi enstitüsüne götürüyordu. Şimdi artık kendi enstitümüzü kullanacağız. Yani bizim kendi potansiyelimizi kendi enstitümüzde kullanacağız. Çünkü bu bilgi birikimi onların kendi hazinesini kuvvetlendiriyordu. Hazine bizim, o zaman enstitüyü de kendi içimizde kuvvetlendirip kullanacağımız hale dönüştürmüş olacağız.
Yabancıları açacağız mı?
Tabii ki. Yani bu uluslararası boyuta taşınması zaten.
Araştırmalara, öğrencilere, akademisyenlere açacağız.
Hepsi var. Hepsi var içinde. Çok güçlü kuracağız inşallah.
Bir de tabii henüz kazısı tamamlanmamış çok sayıda eser var. Özellikle Gaziantep yöresi çok zengin bir bölge ve birçoğu daha kazısı yapılacak eserler. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi kazı yapılmadan önce bazı eserlerin çıkarılıp kaçırılması ve sonradan onları dünyanın değişik yerlerinde toparlamaya çalışıyor.
Toparlamaya çalışmamız
Şimdi tabiatıyla böyle bir enstitü aynı zamanda mevcudun rejistrasyonu açısından, kayda geçirilmesi açısından da önemli rol oynayacak. Kayda geçirildikten sonra kaçırılması çok daha zor olur.
çok zor oldu.